Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler analitik cepte serimizin noktanın analitik incelenmesi bölümünde 3. dersiyle karşınızdayız. Derse başlarken kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler, başarılar. İlk sorumuz analitik düzlemde A noktasının y ekseni uzaklığı x ekseni uzaklığının 2 katına eşittir. Buna göre A kaçtır? Verilen noktanın arkadaşlar hangi bölgede olduğunu bilmediğimiz için genel itibariyle şu yorum yapacağız. Çizmiş olduğunuz koordinat düzleminde aldığınız nokta x ve y eksenine dikmeler çizildiğinde x virgül y şeklinde gösterilir. Taban x ve yükseklik y'dir. Bir noktanın x ekseni uzaklığı derken burada oluşan dikdörtgenden dolayı y kadar fakat bölge belli değilse mutlak değer y olarak gösteriyorum. X ekseni uzaklık mutlak değer y iken y ekseni uzaklık ise aynı şekilde mutlak değer x olarak gösterilir. Yani bizler şöyle ifade ederiz. Bir noktanın x eksenine olan uzaklığı ordinatın mutlak değeri, y eksenine olan uzaklığı da apsisinin mutlak değerinin eşittir diyoruz. O zaman A noktasının ki 2 artı 4 ve a eksi 1 verilmiş. Y ekseni olan uzaklığı derken apsis olan 2 artı 4'ün mutlak değeri alınır. Eşit olacakmış x ekseni olan uzaklık. X ekseni uzaklık mutlak değeri y'ye kadar geldiği için a eksi 1 ordinatımız buydu arkadaşlar. 2 katına eşit olduğu söylenir. 2a artı 4'ü 2a eksi 1'i eşleyebiliyorum. Bu durumda 2 artı 4 eşittir 2a eksi 1'den. Baktığımda a bulunamıyor. Demek ki arkadaşlar içerisini ben pozitif pozitif kabul ederek aynı çıkartmış oldum. O zaman birini 2 artı 4, diğerini de arkadaşlar 2 çarpı 1 eksi işaret değiştirip çıkartırsam artı eksi gibi düşünsem. Bu durumda 2a artı 4 eşittir 2 eksi 2a'dan dolayı 4a eşittir 2 gelir. 4a eşittir eksi 2 gelir. Buradan a'nın eksi 1 bölü 2 geldiği görülür. Cevap C şıkkı olacaktır. Analitik düzlemde ABC bir üçgen ve ABBC dik demiş. Buna göre alan ABC kaç birim karedir tarzında bir yorum, bir soru sorulmuş. Bizler de arkadaşlar üçgenin alanını bulmak istersek temel mantık olarak baktığımda eksi 5 ile 7 arasında 12 birimlik bir tabana sahip olduğumuzu görürüz. B noktasının eksi 3 K olarak gösterilmesi, bunun geometrik yorumu aktarıldığında yükseklik çizdiğimde apsisi eksi 3'te kestiğinden dolayı aslında burasının 3 birim olduğu bilinir. 7 sıfırdan dolayı 7 birim ve eksi 5 ile eksi 3 arasından dolayı da burasının 2 birim olduğu görülür. Yükseklik de K'dır. Ben dikten dik çizdiğim için bu soruyu öklit bulaştırdığımı görürüm. O zaman yüksekliğin karesi yani K'nın karesi ayırdığı parçalar çarpımıdır. Ayırdığı parçalarımız da bizim arkadaşlar 2 ile 10 geldiğini göreceksiniz. 2 çarpı 10'dan dolayı 20 yapar. Buradan K 2 kök 5 olur. O zaman benden istenen alan tabanı 7 ile eksi 5 arasından dolayı 12 birim.
Yüksekliği K yani 2 kök 5 birim çarpı 2'ye böl dediğimizde 12 kök 5 olarak bulunan bir sayıdır. Cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü örnek ABCD düzgün altıgen. B noktası 3,0. Yandaki şekilde düzgün altıgenin AB kenarı x ekseni üzerinde, F köşesi ise y ekseni üzerindedir. Buna göre altıgenin çevresi kaçtır? Şimdi bizler altıgenin iç açısının 120 derece olduğunu bildiğimiz için bu 120 dereceden bir dış açı 60 derece, 90, 30 derece oluşturabiliyorum. Burada aldığımız altıgenin bir kenarını 2A birim olarak kabul edersek 30 derecenin karşısına A yazmış olurum. Bu durumda bizler altıgenin altı kenarında eşit olduğu yorumundan hareketle 2A'yı buraya taşıdığımda işte bana vermiş olan B noktası 3,0'da tabanın 3 olduğunu görün. O yüzden 3A eşittir 3 olduğundan dolayı A1 olur. A1 olursa altıgenin bir kenarını ben 2 almış olurum. Bu durumda çevresi altı kenar birbirine eşit olduğu için 6 kere 2 12 olarak yazılmış olur sevgili arkadaşlar. Cevap C şıkkıdır. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Şekildeki D doğrusunun eksenleri kestiği A ve B noktalarını birleştiren AB doğru parçasının uzunluğu 18 birimdir. AOB üçgenin kenar ortayları K, M virgül N noktası kesiştiğine göre M kare artı N kare toplamı kaç birim karedir? Arkadaşlar burada 1. Kenar ortayların kesim noktası dediği için K noktasına biz ağırlık merkezi deriz. Ağırlık merkezinden kenar ortaylar geçtiğini, kenardan 1, köşeden 2 birim uzaklık kullandığını biliriz. Bu birinci aşama. 2. Bana verilen uzunluk AB uzun 18, kenar ortay tarafından 9 9 diye ayrıldığında muhteşem üçlüyü kullanarak burayı 9 bulabilirsiniz. O yüzden 3K eşittir 9 aldığınızda K'nın 3 geldiğini görürsünüz. Bana sorulan M kare artı N kare. M ve N dediğimiz K noktasının koordinatları olduğundan dolayı bu K noktasından bir dikme çizersek apsis M, ordinat N olduğundan bu dik üçgenin kenarlarını M ve N olarak alırız. Bu da bize bir Pisagor kazandırır. 2K hipotenüsü K 3 olduğu için demek ki ben burayı size 6 vermiş oluyorum. Sizler de M kare artı N kare kullanarak 36 yazabilirsiniz. Cevap B şıkkıdır. Çıkmış üniversite sınav sorusudur. Şimdiki sorumuz 5. Dik koordinat düzlemde A ve B noktaları arasındaki uzaklık formülle hesaplandığı söylemiş. Buna benzer 2018 TYT'de soru vardı. Aşağıdaki ölçeklendirilmiş haritada A, B ve C noktalarının dik koordinat düzlemindeki koordinatları belirli bir uzunluk birimine göre vermiştir. İki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayan bir harita programı A ile B noktaları arasındaki mavi çizgiyle gösterilen uzaklığı 8 km olarak hesaplıyor. Buna göre bu program A ile C nokta arasındaki mavi çizgiyle gösterilen uzaklığı kaç kilometre olarak hesaplar demiş.
Ben ilk etapta A ile B arasındaki uzaklığı bildiğim için sizlerle arkadaşlar A ile B arasındaki uzaklık bağıntısını kullanarak bunu önce programdaki uzunluğu sonra gerçek uzunlukla karşılaştırmasını yapacağız. O zaman A ile B dikkatimi çeken şey şu. İki nokta uzaklıktır. C eksi A dediğimiz x'ler farkı, D eksi B dediğimiz y'ler farkı karelerini almam gerekiyor. A'yı B noktasından çıkartmış olmam gerekiyor. AB 1'den 7 çıkartıyorum karesi artı 5'ten 13 çıkartıyorum karesi. Burası eksi 6'nın karesinden 36, eksi 8'in karesinden 64, toplarsam 100 yapar, yani 10 olarak bulurum. Peki bana A ile C arası gerekiyor. A ile C arasını da hesaplamış olayım. Koordinatlar belli çünkü. İki nokta arası uzaklığa göre A'dan C'yi çıkartıyorum. 1'den 6 çıkarttım karesi artı 5'ten 17 çıkarttım karesi gelecektir. Buradan 1'den 6 eksi 5 yapar karesi 25 artı eksi 12'nin karesi 144. Toplarsanız 169 yani 13 geldi görülür. Hikayem şu. Normalde programda 10 birim olarak hesaplanan yer gerçekte 8 kilometremiş. O zaman 10 birimlik uzunluk 8 kilometre karşılık geliyorsa 13 birimlik mesafe kaç kilometre karşılık geliyor diye orantı kurduğumuzda içler dışlar çarpımı yaparız. X çarpı 10 eşittir 8 çarpı 13'ten dolayı 8 kere 3 24, 8 kere 1 8, 2 daha 100, 104 olarak yaparız. 10'a böldüğümüzde 10,4 olarak gelir. Cevap C şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuz dik koordinat düzleminde 3,-1 noktasında bulunan bir karıncanın t'inci saniyede bulunan noktanın koordinatları 2t artı 3, t eksi 1 olarak veriliyor. Bu karınca 3. saniyede A noktasında ve 5. saniyede B noktasında olduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık kaç birimdir diye bir soru sormuşuz. Yanlış hatırlamıyorsam 2012 LYS sorusuydu bu soru arkadaşlar. Bu mantıktan soru. Bana verilen 3,-1 karıncanın bulunduğu noktadır. T'inci saniye dediğim zaman bana 3. saniyede konumu sormuş. O zaman 3. saniyede bu karıncamız arkadaşlar A noktasında olacakmış. O zaman bu noktanın koordinatını bulmak istersek verilen şurada 2t artı 3 virgül t eksi 1'de t yerine tutar 3 yazarsam 3. saniyedeki konumunu bulmuş olurum. O zaman A noktası 2 çarpı 3 artı 3 virgül 3 eksi 1 yazılır. Yani A'nın alacağı değer 9,2. A'nın konumu budur. Peki 5. saniyedeki arkadaşlar konumu B noktası olacakmış. O zaman B'yi bulmak için bu sefer T gördüğüm yere 5 yazıyorum. 2 çarpı 5 artı 3 virgül 5 eksi 1 gelir. Bu durumda B noktasının koordinatı da 13,4 noktası olacak. Sonuç. Bana A ile B arasındaki uzaklık sorulduğu için iki nokta arası uzaklık noktaların birbirinden çıkartılmasıyla yani 9'dan 13'ün çıkartılıp karesi alınır artı 2'den 4 çıkartılıp karesi alınır. X'ler farkın karesi, Y'ler farkın karesi dedikten sonra toplayıp Kök içine alıyoruz. 9 eksi 13 4 yapar. Eksi 4 karesi 16. 2 eksi 4 eksi 2 karesi 4 yapar. 2 kök 5 olarak kök dışına çıkar ve cevabımızı E şıkkı buluruz. Gelelim 7. sorumuza. Şöyle gelmiş. Analitik düzlemde y ekseni üzerinde olan C noktasının A ve B noktaları olan uzaklıkları birbirine eşittir. Buna göre C noktasının ordinatı kaçtır? Eski zamanlarda iki defa sorulmuş bir sınav sorusudur. Cümlem şöyle başladı. Y ekseni üzerinde olan bir noktadan bahsediyor. O zaman bir nokta y ekseni üzerinde ise apsis 0 olduğundan 0, y şeklinde gösterilir bu C noktası. İşte C noktasının A noktasına ve B noktasına eşit uzaklıkta olduğu söylendiği için arkadaşım bizler de A'nın C'ye olan uzaklığının B'nin C olan uzaklığına eşit olduğunu söylüyoruz. O yüzden A noktası bizim için 3,-1 ve B noktası 2,0 olduğundan iki nokta arası uzaklığı birbirine eşitleyeceğiz. O zaman önce AC hesaplıyoruz. AC, A'dan C ya da C'den A'yı çıkartarak işlem yapabilirim. 0'dan 3 çıkarttım karesi. Y'den eksi 1 çıkarttım artı 1 yapar karesi. Eşittir. BC. C'den B çıkartıyorum yine 0'dan 2 çıkarttım karesi. Y'den 0 çıkarttım karesi. Bu işlem düzeltilirse kökleri kaldırabilirim artık. Eksi 3'ün karesi 9 yapar. Y artı 1'in karesi y kare artı 2 artı 1 olarak bulunur. Eksi 2'nin karesi 4 artı y kare gelir. Sanki y karelerle işim kalmadı gibi. Buradan 2y artı 10 karşı atarsam 4 eksi 10 olarak geçecek. 2 eşittir eksi 6'dan dolayı y eksi 3 olarak bulunur. C noktasının ordinatı y'yi soruyor demektir. A şıkkında eksi 3 olarak bulunacaktır. Gelelim 8. sorumuza. Dik koordinat düzlemde verilen bir karenin iki köşesi ve bu köşeleri birleştiren kenar x ekseni üzerindedir. Bu karenin diğer iki köşesinin orijinal uzaklıkları eşit olduğuna göre ve 3 kök 5 olduğuna göre çevresi kaç birimdir? Üniversite sınav sorusudur diyebilirim arkadaşlar. Şöyle çizim yapayım önce. Koordinat düzlemimizi çizdik, orijinimizi belirttik. Şimdi bir kare çizeceğiz. Bu karenin iki köşesi ve bu köşeleri birleştiren kenar x ekseni üzerinde olacak. Ancak diğer iki köşesi de orijine eşit uzaklıkta olacak. O zaman ben şöyle yapmam lazım. Bu kareyi öyle bir yerleştireyim ki iki köşesi hem x ekseni üzerinde olacak şekildeki gibi, hem de diğer iki köşesi, yani şu iki nokta işaretliyorum, orijine eşit uzaklıkta olacak. Ve bu uzaklıklar bizim için 3 kök 5 olacak. Bana karenin çevresini sormuş. Yorum olarak şöyle yaparım. İşte burada siz ikizkenar üçgeni gördüğünüzden dolayı tabanı iki eş parçaya böldüğünü çok rahat söyleyebilirim. AA diyerek karenin bir kenarını 2 aldığımı düşünsek A2A Pisagor'dan A kök 5 gelir. Yani A kök 5'i bana 3 kök 5 verdiği için A'yı ben 3 alırım.
Bu durumda karenin bir kenarı 2A'dan dolayı 6 olur. Çevre nedir? Çevre 4 kenarı var. 6 kere 4 24'tür der. Bu soruyu çözer geçeriz. 9. örnek. OA BOC üçgeninin dış açıortayı B noktası eksi 4,0 ve C noktası 0,3 verilmiş. Yukarıda verilere göre AC uzunluğu kaç birimdir? 0,3'ten gelen bir 3 cm ve eksi 4,0'dan gelen bir 4 cm'lik ya da 4 birimlik uzunluk vardır. 3, 4, 5 üçgenini görebilirsiniz. Bana dış açıortay vermiş ve AC uzunluğu sormuş. AC uzunluğu şu aradaki mesafedir. K diyelim buna. Dış açıortay ait olduğu üçgende arkadaşlar ki ait olduğu üçgen 3, 4, 5 üçgenidir. Şöyle bulunur. A noktasının üçgenin en yakın köşesine bölü en uzak köşesine oranı. K bölü K artı 5 eşittir. En yakın kenarın 3, en uzak kenar olarak 4'e oranlaması şeklinde yazılır. Bu dış açıortay teoremidir. İçler dışlar çarpımı 4K eşittir 3K artı 15'ten dolayı sanki K 15 gelir. Bu da benim aradığım cevaptır. Cevap D şıkkıdır. 10. sorumuzdayız. Şöyle gelmiştir. Analitik düzlemde ABCD ve AOGE dikdörtgenler eş dikdörtgenler olup F noktası eksi 5,3 olarak gelmiş. Buna göre D noktasının orijin olan uzaklığı kaç birimdir? Öncelikle F noktasının eksi 5,3 olarak verilmesini yorumlayalım. Şöyle yorumlayalım. Eksi 5 apsisin eksi 5 olduğu, yani burada F'den aşağı bir dikme çizersen B noktası eksi 5. O zaman uzunluk olarak 5 birim. Ve ordinatı da G 3'ü gösterecektir. O zaman burası 3 birim. Bu dikdörtgenlerin eş olduğunu söylediğim için kısa kenarı 3 olarak almam. Hem burayı 3 yapar. Hem de kısa kenar 3 olduğu için buralarda arkadaşlar 3 yapar. O zaman burada ara kesite bir kare vardır diyebilirim. Bana D noktasını sormuş. 3 buradan 5 de buradan. Demek ki dikdörtgenin bir kenarını ben 8 alıyorum. Sonra ikinci işlemde madem dikdörtgenin uzun kenarı 8'dir. Buradaki noktam da benim için 8 olacaktır. Demek ki D noktasını ben bulabiliyorum. Orijinal olan uzaklık şu çizgiyi arıyoruz. Yükseklik zaten 8'di. Zaten burası 8, 8, 8, 8 kök 2 diyerek ben bu sorunun cevabını E şıkkı olarak bulur geçerim arkadaşlar. Güzel bir sorudur. Şimdiki sorumuz 11. Şöyle gelmiş. ABCD kare, A noktası 4, 0, D noktası 0, 3. Yukarıdaki şekilde AB yatay eksen, AD düşey eksen olarak alınırsa C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olur? Yine bir üniversite sınav sorusuyla karşı karşıyayız. Şöyle gösterilir. Bu karedir. Açıları 90 derecedir ve kenarlar birbirine eşittir. Bana verilen A noktası 4,0 noktası uzunluğu 4 yapar. D noktası 0 ise buradaki uzunluğu 3 yapar. Bu 3, 4, 5 üçgeni demektir. Ben buradaki hikayeyi 5 yazarım. Bana sorulan C noktasının koordinatlanmak için C noktasından y eksenine bir dikme çizerek arkadaşlar. Kesişen dik üçgenler benzerlik oluşturur mantığından A, Dik B, dik A, dik B diyerek bu iki üçgeni birbirine benzer kılarız. Bu benzerliğimiz 90'ın karşısı 5, 90'ın karşısı 5, 5'e 5 oran 1 geldiği için benzerlik oranı 1 ise bu üçgenleri biz eşittir diyebiliyoruz. Bu durumda A'nın karşısı o zaman 3, A'nın karşısı 3 olmalı. B'nin karşısı 4, B'nin karşısı 4 olmalı. C noktası birinci bölgede olup apsisi y ekseni olan uzaklıktan 3 alınabilir. Ordinat da 4 buradan 3 buradan arkadaşlar 7 olarak alınabilir. Cevabımız 3,7. Şıklar hatalı düzenlenmiş. Biz bunlardan arkadaşlar A şıkkın 3,7 düzeltebiliriz. Cevap A'dır diyebiliriz. 12. örnek. Yukarıdaki verilere göre ABO üçgeni alanı kaç birim karedir? P noktası eksi 6,2 verilmiş. AP PB'nin 3 katı denmiş. O zaman PB'yi K olarak okursak burasına 3K diyebiliriz. Alan için bir dik üçgen olduğundan dolayı arkadaşlar kenarları bilmem yeterli olur. Hangi kenarlar? Dik kenarlar alınacak. Bu durumda P noktası eksi 6,2 şu demektir. P'den bir dikme çizerseniz buradaki dikmeniz 2'dir. Bir noktanın x eksen uzaklığı ordinat kadardır. Ordinat 2'den dolayı gelir. Burada şu parça 2'ye paralel olduğu için temel benzerlik kullanılır. O zaman benzerlik gereğince 90'ın karşısında K'nın 90'ın karşısında 4K oran eşittir. B'nin karşısında 2'nin B'nin karşısında AO'ya oranı gelir ki buradan AO dediğimiz uzunluk 8 bulunur. 2. Eksi 6,2 demiştik P noktasına. Eksi 6'yı şöyle yorumlarız. Bir noktanın eksen uzaklığı apsis kadardır. Apsis eksi 6 olduğundan dolayı uzunluk 6 olarak alınabilir. İşte bulduğum 6 ile şu BO paralel olduğu için uzunluk olarak temel benzerlik gelir. 3K'nın 4K'ya oranı eşittir. 6'nın BO'ya oranı yazılabilir. Bu durumda K'lar gider. 6 kere 4 24 eşittir. 3 tane BO'dan dolayı BO'da 8 gelir. O zaman bana soran alan bir kenarı 8, diğer kenarı 8 olan bir ABO dik üçgenidir. Dik kenarları çarpıp yarısını almamız yeterlidir deyip 8 kere 8 64, yarısı 32 olarak bulduğumuz alandır. Cevap D şıkkıdır. ABCD bir dörtgen, K noktası eksi 3,1, L noktası eksi 2,-4, M noktası x virgül eksi 2, N noktası 1 virgül y artı 2 verilmiş. Yukarıdaki şekilde analitik düzlemde çizilen bir ABCD dörtgeni ve bu dörtgenin orta noktalarının koordinatları verilmiştir. Buna göre x çarpı y kaçtır demişiz. Arkadaşlar bizler bir dörtgenin kenarlarının orta noktalarını birleştirdiğimizde elde ettiğimiz dörtgenin bir paralel kenar olduğunu, köşeleri verilen bir paralel kenarın köşeler arasındaki bağıntıyı kullanabilmek için de Köşegenlerini çizdiğimizde köşegenlerinin kesim noktasının burada orta nokta olarak alındığını söyleyebiliriz. Burayı E dediğimizi düşünsek E noktası öncelikle bana verilmiş olan K ile M'nin orta noktasıdır. O zaman K ile M'nin koordinatlarını toplayıp 2'ye bölüyorum. Eksi 3 ile X'i toplayıp 2'ye böldüm. 1 ile eksi 2'yi toplatıp 2'ye böldüm. Aynı şekilde bu L ile N noktasının da orta noktasıdır. O zaman aynı noktayı E noktası olarak N'yi ve L'yi toplayıp 2'ye bölerek de yazabilirim. Yani eksi 2 ile 1'i topladım yarısı ve eksi 4 ile y artı 2'yi topladım yarısı dedim. Bu iki nokta aynı yer olduğundan dolayı iki noktayı birbirine eşitlediğimde işte eksi 3 artı x bölü 2'leri kaldırıyorum. Eksi 2 1 daha eksi 1 yapar. Buradan x'in 2 geldiği görülür. Ve 1 eksi 2 eksi 1 bırakır eşittir. Eksi 4 artı y artı 2'den y eksi 2 gelir. Buradan y'nin 1 geldiği görülür. Bana sorulan x çarpı y 2 çarpı 1'den dolayı cevabımızı arkadaşlar 2 yapar diyoruz. C şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, noktanın analitik incelenmesi 3. dersimizde bitirdik. 4. dersimizde görüşebilmek ümidiyle kendinize iyi bakınız, hoşça kalınız, iyi çalışmalar diliyoruz.